Yepyeni bir videodan hepinize selam arkadaşlar. Ben Meriç. Bugün arkadaşlar <clears throat> sizlere sürprizli haberi vermek istedim. Yani sürprizi vermek istedim. Arkadaşlar ben YouTube hesabımı geriye kurtardım. Nasıl kurtardığımı siz boş verin. Bir şeyler yaptım. Beni şikayet falan etmişler. İşte kurtardım. Doğum tarihimi değiştirdim. Kredi kartımda da zaten internet kartımda da para vardı. Ama para çekmediler. Bilgilerimi falan girdim. Doğum tarihimi değiştirdim. <clears throat> Yani arkadaşlar YouTube kanalımı kurtardım. 29 gün sonra silinmeyecek. Yani hiç silinmeyecek. Bakalım şu arkadaşlar canlı yayın olayı da değişirse çok güzel olacak. Yani artık belki Meriç'in günlüğünde de canlı yayın yapabileceğim. Ama bakalım arkadaşlar, belki de yapamam ya. Size bu sürprizli haberi vermek istedim. Bir de arkadaşlar bu skin'i nasıl değiştirdin diyorsanız skin üyeliği aldım. 10 RC'ye. 10 RC de 10 lira arkadaşlar. Bayağı ucuzmuş. Yani benim hoşuma gitti. Siz de almak istiyorsanız alın arkadaşlar. Bu adamı da hemen güzel bir şekilde keselim. Hadi kankam. Gel şuraya. <clears throat> Helal. Helal. Kırman çok zor oldu. Oha. Oha. Arkadaşlar çocukta bayağı bir lag var. Ama olsun. Olsun. Abi inşallah bunun da güzel bir bilgisayarı olur diyorum. Bugün arkadaşlar Allah'ın izniyle Meriç'in günlüğünde canlı yayın açmayı düşünüyorum. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar canlı yayın açmayı düşünüyorum. Bakalım. İnşallah açabilirim arkadaşlar. Burada arkadaşlar bugün canlı yayın açabilirsem Mousecam'le açmayı düşünüyorum. Yani ben artık Butterfly'de yapabiliyorum. Butterfly click nasıl tıkladığımı da göstereceğim. Hani bilmeyen arkadaşlar için. Tamam, çok iyi. Nice. Bu arada arkadaşlar artık Meriç'in Günlüğü 2'ye gerek kalmayacak tabii ki de. Ama belki şu dediğim gibi canlı yayını açamayabilirim. Eğer açamazsam yine Meriç'in Günlüğü 2'de devam edeceğim. Canlı yayın şeyini, olayını.
Tamam, nice. Karşıda bir adam var mı? Arkadaşlar şu griyi kırıp hemen videonun sonuna gelmek istiyorum. Hemen şu griye doğru gidelim. Allah, öldüm. Neyse arkadaşlar. Bu videoluk azıcık uzun olsun bu video. Sonuçta bayağı mutluyum ben yani. Hesabımı geri kurtardım. Dediğim gibi arkadaşlar doğum tarihimi değiştirdim. Çok iyi. <clears throat> Hepinize arkadaşlar geçmiş olsun bekliyorum. Yorumlara geçmiş olsun yazın. Sonuçta hesabımı kurtarmayı başardım arkadaşlar. Siz de benim gibi mutlu olmuşsunuzdur valla. Allah ne düştü. Benim patladı. Neyse. Go Allah. <clears throat> Hemen arkadaşlar şuradan kendime sharpness basmak istiyorum. Nice. Çok iyi. Ne alalım bunu? Bundan fireball alalım. <clears throat> Bu arada arkadaşlar mavi de kırılmamış. Hemen şu mavi arkadaşımızı da kıralım güzel bir şekilde. Mavi. Aa, mavi yok, tamam. Tamam, nice nice. Bir tane TNT'yi bırak. Şu maviyi de arkadaşlar bulmak istiyorum hemen. Gördüm. Gördüm gördüm. Oh oh kardeşim eyvallah. Elmasları da bırakmışsın. Hemen şuradan arkadaşlar kendimize basalım. Burada alarm basalım. Elimizin ne zaman kırılacağı belli olmaz. <clears throat> Orada arkadaşlar butterfly yapmak isteyen arkadaşlara bu mouse öneririm. Benim kendi mouse'umu. Kendi mouse'umun da linkini koyacağım. Merak etmeyin. Siz de o mouse alarak butterfly ve drag click yapabilirsiniz.
Benim Mousem yani Draculi'ye çok şey yapıyor. Aa, gri. Gri kardeşim. Kardeşim seni arıyordum. Arkadaşlar maçı da güzel bir şekilde kazanacağız diye düşünüyorum. Gri burada değil herhalde. Aynen Gri'nin base burada değil. Ve arkadaşlar bir tane gap yiyeceğim. Videolarımızı da yapıştırdık. Arkadaşlar ben burada artık bir videonun daha sonuna geleyim. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.